2020 yılını geride bırakırken 2021 yılında sokağa çıkma kısıtlaması ve yeni tip koronavirüs nedeniyle alınan tedbirler doğrultusunda vatandaşlar yeni yılı evlerinde karşılayacak. Alanya'da da durum aynı olacakken siyasiler yeni gelen yılda dilek ve temennilerini dile getiren kutlama mesajlarını yayınladı. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Muhittin Böcek yeni yıl mesajında yürekten inanıyorum ki Antalya olarak gelecek güzel günlere inancımızla gönüllerimiz bir olarak çok daha güzel bir yıla başlangıç yapacağız. Sizlerden aldığımız güçle yeni yılda da aynı azim ve kararlılıkla çalışmalarımıza devam edeceğiz. Bin yıllardır umudunu hiç yitirmeden nice badireler atlatmış, nice zaferlere ulaşmış yüce Türk milletimize ve tüm insanlığa güzel günlerle sağlık dolu bir yıl diliyorum ifadelerini kullandı. Alanya Belediye Başkanı Adem Murat Yücel mesajında tarihteki en zorlu dönemlerin birinden hep birlikte geçmekteyiz. Bu süreçte dünya olarak pek çok şeyden ödün verdik. Eş, dost ve akrabalarımızın acılarını yaşadık. Daha güzel günler göreceğimiz, özgürce yaşayacağımız, sevdiklerimize neşeyle sarılabileceğimiz günlere 2021 yılında yeniden kavuşacağımızı umuyorum. Umut ve sevgimizi büyüterek, acı ve hüzünlerimizi paylaşarak bu zor günleri hep birlikte aşacağız. Bu duygu ve düşüncelerle 2021 yılının tüm dünyaya ve milletimize hayırlı olmasını diliyor. Sağlıklı ve huzurlu günler temenni ediyorum dedi. AK Parti Alanya İlçe Başkanı Mustafa Toklu mesajında başta fedakar ve cesur sağlık çalışanlarımızın kahramanca mücadeleleri olmak üzere tüm halkımızla ve çalışanlarımızla el ele hep birlikte durmadan, tükenmeden çalıştık ve şimdi yeni doğan günle yepyeni bir yıla tüm sıkıntıları ve felaketleri geride bırakmak ümidiyle sağlıkla merhaba demeye hazırlanıyoruz. Bu duygu ve düşüncelerle 2021 yılının ülkemize, milletimize ve tüm insanlığa huzur, sağlık, barış, bereket ve mutluluk getirmesini temenni eder. Tüm halkımızın yeni yılını kutlar, sevgi ve saygılarımı sunarım ifadelerine yer verdi. CHP Alanya İlçe Başkanı Coşkun Karadağ mesajındaysa başta sağlık ordumuzun neferleri olmak üzere bu zorlu süreçte yılmadan fedakarca çalışan tüm emekçilerimize bir kez daha teşekkürlerimi sunuyorum. Geride bıraktığımız 2020 yılının ardından bizleri karşılayacak olan 2021 yılının tüm Alanyalı hemşerilerime sağlık, mutluluk, huzur ve barış getirmesini temenni ediyorum. Hiçbir çocuğumuzun yatağa aç girmeyeceği bir ülke için çalışmaya devam edeceğimizin altını bir kez daha çiziyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında hak, hukuk, adalet dolu her şeyin çok güzel olduğu nice yıllara. Mutlu yıllar Alanya'm.
Hadi şimdi saldır yukarıya. Hazır mısın?
Milliyetçi Hareket Partisi Alanya İlçe Başkanı Mustafa Türkdoğan'ın kutlama mesajı ise yeni yılın vatanımıza, milletimize, Alanya'mıza ve Türk İslam alemine sağlık, huzur ve hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ederim şeklindeydi.
İYİ Parti Alanya İlçe Başkanı Alper Arıkan, yeni yılın hemşerilerimize, İslam alemine ve tüm insanlığa başta sağlık olmak üzere huzur ve mutluluk getirmesini temenni ederim dedi.
Benim solumda. Hanımlar beyler bir tane.
Tüm mesajların ortak noktası ise sağlıklı bir yeni yıl dileği oldu.